Yepyeni bir açılım videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, ikinci videolarımızı Azize'nin sırrıyla başlayalım istedim. Ee, bir de bu süreci ne zamandır sizinle birlikte takip ediyorum ve anlamlandıramıyorum biliyorsunuz. O yüzden e, biz bu süreçte ne yaşıyoruz gibi bir açılımla başlamak istedim. Sizler de merak ettiğiniz soruları ve konuları lütfen yorumlara yazın. Sizin istediğiniz şekilde de, sizin istediğiniz tarzda da videolar çekelim. Ee, arada bir böyle benim merak ettiklerimi de, yani aslında benim merak ettiklerim şöyle arkadaşlar. Anın enerjisi açılımlarını destekleyecek şekilde e, bir şeyler yapmak istiyorum. Orada yarım kalanları tamamlamak istiyorum. O yüzden zaman zaman böyle e, evet bunu da yapmamız gerekiyor artık dediğim süreçler olabilir. Ama genel olarak sizin gündeminizde ne varsa e, aslında bunları çekmek istiyorum. Siz de bol bol kariyer yazmışsınız yorumlara. Ve e, özelden gelen mesajlar da o şekildeydi. Arkadaşlar ben kariyer açılımı yaparım. Sizin hatırınızı kırmam ki muhtemelen yapacağımdır da. Ee, ama yani hani kariyer konusunda ben kendimi ne kadar e, kariyer açılımları konusunda geliştirmişimdir. Bakın bu konuda çok e, nasıl anlatayım? E, açık yüreklilikle ben bunu yapabilirim diyemem. Çünkü kendim bildim bileli bir kere bu işi yapıyorum. Dolayısıyla da e, sizin merak ettiğiniz ya da çalıştığınız sektörlerdeki işte durumları tam olarak algılayamıyor olabilirim. E, yaptığım yorumlar bu noktada yarım kalabilir. Ama tabii ki kolektif açılım olarak yapılabilir. Hani özel açılım değil sonuçta. Muhtemelen yapacağımdır ama yine de bunun bilgisini de vermek istedim arkadaşlar. Bunun dışında dediğim gibi sorularınızı yine e, yorumlara bırakabilirsiniz. Ay ne çok konuştum. Şimdi buraya tabii ki Rumi, Osho ve bizim farkındalık destemizden de alacağım. Azize sırrını vermezse biz sırrı zorla alırız gibi bir şey oldu burada. İki tane geldi Osho'da. İlginç. Sonuç kartlarımızı şöyle alalım. Şunu da şöyle arasını açalım. Bakalım. Anlık durum nedir? Evet, sorumuz biz ne yaşıyoruz? Ben ne yaşıyorum? Yetim çocuk. Kendi başına yapmayı öğrenmeye dayanan bağımsızlık. Hayatta kalma korkusunu yenmek. Olgunlaşmayı engelleyen terk edilme korkusu. Uygunsuz vekil aileleri aramak. Yani şu anda arkadaşlar ee, yaşanan şey evet bakın Sizin dönüşümünüz yaşanıyor ya. Sizin büyümeniz yaşanıyor yani. Çok ilginç. Yani bu cevaba şaşırmamam gerekiyordu aslında. Günün enerjisi açılımlarında ciddi anlamda çıkıyordu ama hani bu kadar mı olur dedim yani. Şu an bir onun şaşkınlığını izninizle yaşıyorum. Ee, şimdi arkadaşlar kendi değerinizi bilmek, kendi ayaklarınızın üzerinde durmak tabii ki duygusal olarak yani e, bu kanalı izleyen birçok arkadaşımız zaten e, maddi manevi ayaklarının üzerinde durabilen kişiler ama duygusal olarak birine bağımlılık geliştirmemek, kendi değerini, e, işte kendi varlığını, kendi yaşam amacını bir başkasına bağlamamak. Yani burada kraliçe olmak diyeceğim direkt ya. E, kraliçe olmayı öğrenmek, anlatabiliyor muyum? Burada e, büyümeyi, değişmeyi, bakış açısını değiştirmeyi, hayatta e, yapılan bazı şeyleri değiştirmeyi aslında e, öğrenmekle alakalı bir durum yaşıyorsunuz baktığımız zaman. Çok güzel geldi. Şimdi karşınızdaki kişi de tabii aynı şar- e, kartlarla yorumladığımız zaman e, kendi sorumluluğunu başkasının üstüne atmayı e, bırakması gerekiyor. Bu konularda değişmesi gerekiyor. Bu konularda büyümesi gerekiyor. Biraz daha işte bir şeyleri kendi başına yapmak, kendi kendine adım atmak gibi e, konuları öğrenmesi gerekiyor. Peki nedir? Bakın öğrenci. Şu an zaten arkadaşlar bu durumu besleyen konu olarak bunu öğreniyorsunuz olarak çıkıyor. Çok ilginç. Mütevazılık ve kendini bilgiye adama, kendini yaşam boyu öğrenmeye açma. Gölge nitelikler, işte burası sıkıntı. Yıkıcı bilgenin peşindeki kibir, bilgiyi eyleme dökme isteksizliği. Yani burada ben bunu ikili alacağım arkadaşlar. Bu öğrendiklerinizi gurur yapmadan, iki taraf için de konuşuyorum. Ee, uygulayabilirseniz zaten bakın yine bir değnek dörtlümüz var. Ee, zaten aranızdaki bağ devam ediyor. Bu aranızdaki öğretici bağ kopmuyor. Ee, kopan giden bir şey yok. Hatta sizi geliştirmek için sizi çekiştiren bir şey var. Yani siz öğrendiklerinizi uygulayıp ego kibir yapmak yerine birazcık daha işte e, kendi değerinizi kendi üzerinizden besleyip biraz daha işte böyle bir imparatoriçe, kraliçe modunda kaldığınız sürece e, yani buradan beslenirsiniz bu enerjiden. Ama e, karşılıklı olarak ego kibir yaparsanız işte e, ben bunu yapamam diye çekilirseniz de sınav olur gibi de geldi bana. Yani çok ikili bir enerji çalışıyor. O yüzden e, buradaki bu öğrencilik enerjisi evet yani yaşadığınız bu durumu besleyebilir. E, tam tersi bir noktaya da getirebilir. Ama burada tabii imparatoriçe çıktığı için şunu söyleyeceğim. Burada da kraliçe çıktı. E, birazcık daha ben sürecin sizin elinizde olduğunu, biraz daha sizin enerjinizle şekillendiğini düşünüyorum açıkçası. Yani e, burada siz kendinize değer verdikçe sanki bu kişiye bir şeyler öğreniyorsunuz, öğretiyorsunuz. Sizin kendi değerinizi bilmeyi öğrenip e, karşı tarafı da enerjisel olarak sorumluluk almaya çekmeniz gerekiyor. Biraz sanki e, bir tık görev size düşüyor gibi burada e, böyle bir e, enerji söz konusu. Peki ne yaşanıyor?
Evet, bir durgunluk hali var arkadaşlar. Enerji akışı var. Enerji akışı ile ilgili bir sorunumuz yok. İletişim kurmakla ilgili de bir bu arada sorunumuz yok. Yani e, bazılarınızın iletişimde devam ediyor olabilir ama e, burada sanki konuşulmayan, görmezden gelinen, işte burada öğrendiklerinizi paylaşmıyor olabilirsiniz. E, gerçek düşüncelerinizi birbirinizle paylaşmıyor olabilirsiniz. Biraz maskeli takılıyor olabilirsiniz. E, hala bazı arkadaşlarımız anlık durumda e, karşı tarafın yaptığı bazı şeyleri görmezden de geliyor olabilir sırf iletişim devam etsin diye. Ama işte mesela bu yapılmaması gereken e, bir durum. Mesela e, orada kendi değerinizi bilmek yerine iletişimi devam ettirmek için bir şeyler yapmaya devam eden bir enerjide kalırsanız mesela e, bu ilişki sizin sınavınız olacak gibi görünüyor. O yüzden dikkat edilmesi gereken orta yolun e, bulunması gereken bir durum var orada. Ama en genel bence durum e, burada bir şeylerin konuşulmuyor olması. Ama iletişiminiz devam etsin ama etmesin. Ama bunu manipülasyon amaçlı yapın, ama kaybetmemek için yapın, ama e, kendinizi kapatmak, korumak için yapın. Ve karşı taraf için de aynı şeyi söyleyeceğim. E, karşı tarafın da bir kere e, net bir şekilde sakladığı, söylemediği, konuşmadığı, konuşmaktan imtina ettiği durumlar var. Evet, peki. Artan enerji nedir? Hmm. Şimdi arkadaşlar bir kere farkındalıkların e, ve e, mesajlaşmaların artacağı bir duruma geliyoruz. Döneme geliyoruz. Yani e, burada özellikle ben duygusal iletişimin artacağını düşünüyorum. Evet, yani bir farkındalıkla iletişim kurulmaya çalışılsa da her ne kadar ben bir şeyleri fark ettim, e, bu ilişkinin içerisinde kalmaya karar verdim dense de e, sanki iş birazcık romantize edilecek. Bu duyguların artacağını düşünüyorum. Yani buradaki konuşamama halinin e, ben bir süre daha devam edeceğini, sadece duyguların konuşulacağını, arzuların, tutkuların konuşulacağını, buradaki farkındalıkların bir süre daha konuşulmak ya da gündeme getirilmek istenmeyeceğini düşünüyorum. Peki e, nedir? Azalan etki. Çok şükür değnek yedilisi azalıyor ya. Ya bakın arkadaşlar, özellikle karşı tarafın e, şu boş boş duran altı değnekle <laughs> savaşma enerjisi. <laughs> Bu yersiz mücadele, bu kendisine e, dengeleyememe, e, bir türlü böyle bir regüle edememe, e, dolayısıyla da abuk subuk hareketler yapma, abuk subuk çıkışlar yapma, kendini koruma adı altında dişisini kaybetmiş orangutan gibi davranma halleri şükür azalıyor. Bunun yerine daha duygusal mesajlar, daha duygusal konuşmalar geliyor gibi Önümüzdeki süreçte. Oh güzel çıktı. Şu değnek yedilisinin buraya çıkması <laughs> beni inanılmaz mutlu etti şu anda. Bence açılımın en güzel kısmı burasıydı arkadaşlar. Net konuşuyorum yani şu an. Peki şu an bilinçaltında yapmak istediği şey ne? Hmm, anıları canlandırmak. Yani zaten kupa altılısı arkadaşlar. Saf sevgiyi yaşamak, e, anıları canlandırmak, yeniden bir şeyleri e, başlatmak ve e, aynı zamanda da tılsım kralıyla, yani aslında sağlam bir şeylere adım atmak istediği bir süreçte bilinçaltında yapmak istediği, ulaşmak istediği şey bu. Demek ki farkındalıkları da bu yönde. Yani şimdi kupa altılısıyla geldiği için mesela buradaki farkındalıklarının ben e, tamamıyla mesela sizi kaybetmek istememek, e, geçmişte sizinle mutlu olduğu günleri fark etmek, belki sizin geçmişte ona verdiğiniz değeri fark etmek e, ve bu değerin karşısında afalladığını fark etmek gibi olarak da düşünmek ve almak istiyorum çok yüksek müsaadenizle. E, bence konuşamadığı konular da bu ve hemen gündeme getiremeyeceği konular da bu. Çünkü emin adımlarla sağlam, e, olması gerektiği gibi sizi kaybetmeyeceği şekilde ve geleceği düşünecek şekilde bir şeyler yapmak istiyor. Bilinç altında olan şey bu. Ve tılsım kralı olarak geldiği için ben burada aslında bu konuyla ilgili e, çok durağan bir enerjide olduğunu da söylemek istemiyorum arkadaşlar. Yani hem e, karanlıkta kalan noktalarda da çıktığı için, yani mesela sizinle bu konuyu konuşmuyordur e, ki konuşmuyor. E, size bundan bahsetmiyordur. Hatta belki görüşmüyorsunuzdur bile ama arka planda e, bunun gerçek olması için çabaladığını da söyleyebilirim. Bir çabası var yani bu noktada. Şimdi yaptığı ne dediğimiz zaman, evet. Şimdi şöyle arkadaşlar, bazılarınızın iletişiminiz devam ediyorsa evet bir e, şu anda yaptığı duygusal bütünlük kurmak e, ama işte yine bir e, ateşle geliyor. E, dolayısıyla hani tutkusal, duygusal, daha işte yani artacak enerjiyle aslında şu an yaptığı şey e, aynı. E, duygusal bütünlük kurmak, duygusal bir tamamlanma yaşamak ama hani buradaki bu bilinç altındaki çalıştırmış olduğu şeyleri çok göstermemek aslında e, baktığımız zaman. Biraz daha ilişkiyi de bu anlamda elinde tutmak istiyor olabilir. Yani benim kontrolümde kalsın, biz duyguları yaşayalım. Aman dur şimdi ağzımızın tadı bozulmasın, bir adım ileriye gitmeyelim e, gibi bir durum olabilir ilişkiniz devam ediyorsa. Etmiyorsa da kendi içinde bunun arzusuyla yanıp tutuşuyor arkadaşlar.
E, şu anda yaptığı şey bu ve niyeyse şuradaki değnek yedilisi aklıma <laughs> geldi. E, çünkü azalan etki olarak çıktı. Muhtemelen şu anda e, bu duygusal e, yoğunlukla baş edemediği, ortalığı ateşe verecek e, şekilde böyle arayıp mesela ortadan kayboluyor olabilir, değişik değişik e, storyler atıyor olabilir, kafanızı karıştırmaya çalışıyor olabilir. Yani burada ben e, yönetilebilen bir duygusal durum görmedim eğer ki e, iletişiminiz devam etmiyorsa. E, sanki böyle bir şeyler yapıyor ama ne yaptığını kendi de bilmiyor. Siz de çok anlamıyorsunuz. E, böyle hani iyice kontrolden çıkmış bir duygusal durum, iyice kontrolden çıkmış bir e, davranış tarzı benimsemiş olabilir. E, aslında yapmak istediği buyken e, yaptıkları şu anda bunlar arkadaşlar. Peki sonuç olarak biz e, şimdi bu, aslına bakarsanız bu niye yaşadığımızı anladığımız için ben buradaki soruyu gelecekte ne olacak diye bir revize ederek açmak istiyorum. Hmm. Şimdi arkadaşlar eğer ki aranızda bir şeyler konuşulmazsa ve e, mesela siz kendi hayatınıza adapte olmazsanız e, gelecek enerjide yaşanacak şey birazcık daha, ben bunu sizle çalışacağını düşünüyorum, E, takıntı boyutuna girebilir. Bakın buradaki kart diyor ki kariyer hayatınızda yaptıklarınıza kalben inanıp sadece mutlu olmak ve insanlığa hizmet etmek için kişi ve kurumların size ulaşmasına veya işinizin dönüşmesine izin verir misiniz? Yani burada e, aslında hani öğrenmeniz gereken şey kendi hayatınıza çekilmek ve e, kendinizle ilgilenmek, kendi değerinizi e, kendiniz üzerinden beslemekti. İşte bu nedir? Bir başarıya ulaşırsınız. E, oradan bir ilgi alaka, bir takdir alırsınız. Dolayısıyla da e, takdir görmek için, işte değer görmek için bu kişiye ihtiyaç duymazsınız e, gibi. Yani en basit bu şekilde hallede-, anlatabilirim. E, bu noktaya geçmediğiniz takdirde mesela sizde bir takıntı enerjisi gelişebilir ve ilişki içerisinde ki çatışmalar devam edebilir. Dolayısıyla burada çözülmesi gereken konu bu. Yani demin de demiştim, biraz yük sizin sırtınıza biniyor gibi arkadaşlar bu o, yaşadığınız durumda. Şimdi neden diyeceksiniz? Yani birincisi dişil enerjinin zaten hani yuvayı dişi kuş kurar derken, yapar derken taştan tuğladan bahsetmiyor atalarımız aslında. Dişil enerjiden bahsediyor. Ve e, dişil enerji kendini ne kadar bu anlamda geliştirirse karşı tarafta tekamül yolculuğunda biliyorsunuz o kadar yukarıya çekebiliyor. E, ama siz bir kraliçe, bir imparatoriçe olduktan sonra e, yani bu ilişkinin geleceğiyle alakalı da çok ciddi problemler çıkacağını sanmıyorum. Biraz böyle Azize'nin Sırrı Ee, bana istediğimi vermedi. Ben ne yaşıyorum diye aslında ilk niyetlenmiştim. Yani biz ne yaşıyoruz diye niyetlenmiştim. Sorumuz buydu. Ee, bunu orta kısımda verdi. E tamam, burada gelecek var dedim ama verdiği sır bu aslında. Ee, gelecek enerjisi yerine e, burada bu videoyu izleyen herkese dedi ki sen kendi kıymetini bilirsen e, yol ona göre çizilir. Bu senin elinde. E, bu ilişkinin nereye gideceği noktası tamamen senin elinde dedi Azize ya. Bu kadar basit yani. Peki Rumi ne diyor? Bakın Allah bilginin kapısını arıyı açar. O da e, baldan evini yapar işte. Diş, yuvayı dişi kuş yapar arkadaşlar. Yani e, Azize'nin buradaki sırrı şu: ben sana bu bilgiyi verdim. Allah bilginin kapısını arıyı açar. O da baldan evini yapar. Sen bunu ister kullanırsın, ister kullanmazsın. Ama senin şu anda önceliğin e, bu ilişki değil, kendi hayatın, kendi kariyerin, e, kendi değerini kendin belirleyeceğin alanlar. Çok fazla bu ilişki içerisinde kalmak, biz konuşacağız mı, konuşmayacağız mı, e işte bu kişi açılacak mı, açılmayacak mı, ne yapacak, ne edecek enerjisinde kalmak, kendi öğrencilik sürecini baltalamak. Evet, bu bağ koparmaz, kopacak bir bağ değil. E, ama sınavlarını zorlaştırabilir. E, işte bu ne demek? E, haddinden fazla uzun sürede kavuşabilirsiniz. İsteklerinizi daha uzun sürede e, elde edebilirsiniz. Daha fazla farklı sınavla bir kere sınanabilirsiniz. Tüm bunlar bir araya geldiğinde mantıklı olan zaten şu anda bu enerjiyi kendi hayrınıza olacak şekilde yönetmek gibi gözüküyor. Bakalım Osho ne diyor? Kendini sessizleştiremezsen ne öğreneceksin, nasıl özgür olacaksın? Tüm öğrenmeler meditasyonla gerçekleşir, çalışmakla değil. Çalışmak bilgi birikimidir, öğrenmek değil. Her zaman ödünç bilgi konusunda uyanık ol. Ne kadar değerli görünürse görünsün, senin için sahtedir ve aldatıcıdır. Buda için gerçektir, İsa için gerçektir, Krishna için gerçektir. Ama senin için değil. Buda'nın da metinleri vardı. Gita'yı öyle öğrenebilirdi ki ezberden tekrarlayabilirdi. Ama o zaman Budalığı gözden kaçırırdı. İsa'nın döneminde eski ahit vardı. Ama İsa hakikati kendisi bulmaya çalıştı. Bunu anlamak çok önemlidir. Hakikati kişinin kendisi bulması gerekir. Ancak o zaman hakikat özgürleştiricidir. Özgürlük hakikat tecrübesinin parfümüdür. Şimdi arkadaşlar düzenli olarak zaten bir öğrencilik enerjisinden bahsediyoruz. Anın enerjilerine de çok fazla çıkıyor. Belli ki burası sizin alışık olmadığınız bir alan. Ve e, eski sistemleri devam ettirmek, eski stratejileri devam ettirmek, eski sizi devam ettirmek e, size bu noktada e, zarar verebilir. Yeni şeyler tanıyın, yeni şeyler geliştirin, yeni bir hikaye yazmaya çalışın. Anlatabiliyor muyum? Yani e, genel olarak ilişkilerde şöyle bir şey vardır ya arkadaşlar. İşte birisi gelir, e, ondan yara görürüz. Ondan sonra bir yenisi gelir, aynı formatta gelir. İşte bir öncekinin yarasını onunla şifalandırmaya çalışırız. Şifalandıramazsak yeni birisi daha gelir aynı formatta. E, bu sefer onda şifalandırmaya çalışırız ve bunun e, temeli genel olarak zaten aileye kadar dayanır.
Şimdi sizin yaşadığınız yolculuk böyle bir yolculuk değil. Farklı formatta, farklı şeyler öğrenmek için, öğrenmeniz için karşınıza gelmiş birisi var burada. Ee, ve karşılıklı olarak da bunu öğreniyorsunuz. Bu kişi için de siz böylesiniz. O da e, onun da alışık olduğu birisi değilsiniz siz. Ya da onun da e, alışık olduğu bir e, ilişki formu yok. Yani şimdiye kadar mesela hayatına giren herkes onun peşinden koşuyorken siz koşmuyor olabilirsiniz. Herkes onun arkasını toplarken siz toplamıyor olabilirsiniz. İşte ne bileyim herkes ona e, flu ve belirsiz yaklaşırken siz çok net net gidiyor olabilirsiniz. Tamamen örnek bunlar. Ama bu onun da sizin de öğrenmeniz gereken bir yol. O yüzden e, geçmişte öğrendiğiniz şeylerle değil, şu anda yeni bir hikaye yazıyorum ve bu hikayede benim kendimi öncelemem lazım gibi bir e, bakış açısıyla yaklaşmanız gerekiyor. Peki ikinci atan kart ne dedi? Boş ormanda mutluluğu bulur çünkü hiçbir şey istemez. Doğal sevinme kapasiteni yok olan, yok eden şey arzulayan zihindir. Arzulayan zihin seni bir dilenci yapar. Tüm arzulardan vazgeçtiğinde imparator olursun. Neşe benliğinin doğal bir evresidir. Tüm arzularından arın ve gör. Arzu olmadığında zihin de yoktur. Arzu olmadığında kargaşa yoktur. Arzu olmadığında geçmiş gelecek yoktur. Arzu olmadığında şimdi burada tamamen mutlu olursun. Ve şimdi burada mutlu olmak neşedir. Ve ne zaman böyle bir insan ilerlese gittiği her yere kendi iklimini de götürür. Bir bu da yıl boyunca ilkbaharı yaşar. İşte bunu diyorum arkadaşlar. Siz kendi yolunuzda gittiğiniz zaman, bu kişiden değil beklentilerinizi kendinizden karşıladığınız zaman yıl boyunca ilkbaharı yaşayacaksınız. Daha ne desin ya? Daha ne desin yani bu Osho bizim için? Ee, evet. Bütün sorularımın cevabını aldım. Umarım siz de almışsınızdır ya. Bence gayet böyle kısa, net, böyle nokta atışı ve farkındalıklı bir video oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Kendi sorularınızı yorumlara bırakmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok sevdiğimi de unutmayın. Yepyeni ve çok daha güzel açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.